Manisa'nın Salihli ilçesinde pek çok alanda tarımsal ekonomiye katkı sağlayan lavanta yetiştiriciliğine başlandı. İstanbullu iş insanları Tunç Kertmen ve Nazmi Atalay ortaklığında altmış sekiz dönüm alanda doksan bin adet dikilen lavanta fidanlarının Temmuz ayında hasat edilmesi bekleniliyor. Ekim törenine katılan Salihli Kaymakamı Mehmet Kamil Sağlam ve Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç lavanta ekimi yaptı. İş insanı Tunç Kertmen, finansal piyasalardan edindiği tecrübeyi ve birikimi tarımsal alanda kullanmak amacıyla son dönemde dünyada öne çıkan aromatik bitkilerde yatırım yaparak değerlendirmek istediklerini belirtti.
Finansal piyasalardan e, edindiğim tecrübeyi ve birikimi e, yöremin avantajlarını kullanarak tarımsal alanda e, son dönemde e, dünyada değişen konjonktürle beraber öne çıkan aromatik bitkilerde e, yatırım yaparak değerlendirmeye karar verdik. Salihli Türkiye'nin çok özel bir bölgesi. E, hepimizin bildiği gibi birçok e, avantajlı ve gelir getiren ürünleri var. Tarımsal üretimdeki değişen trendlerle birlikte aromatik bilgiler, e, bitkilerdeki e, ortaya çıkan fırsatları değerlendirmek adına e, bu yatırım kararını aldık.
Kertmen, bizim üretmeyi planladığımız lavantanın şu an Türkiye'de bir benzeri yok dedi.
E, bizim üretmeyi planladığımız e, lavantanın şu anda Türkiye'de bir benzeri yok. E, yağ oranı bakımından oldukça avantajlı ve ekonomik. Dolayısıyla doksan bin fideyle başlıyoruz. E, artarak da e, sürecektir yatırımımız.
Salihli Ziraat Odası Başkanı Cem Yalvaç, Salihli Ovası'nda yetiştirilen ürün çeşidinin her geçen gün arttığını belirtti.
Salihli Ovamızda üzümümüz, pamuğumuz, zeytinimiz, salçalık biberimiz, e, salça domatesimizden sonra lavanta. Artık e, çeşitli ürün olarak lavanta üretimine baş, başlanıyor. altmış sekiz dönüm alanda üretmiş olduğu e, lavantadan yağından faydalanacak.
Salihli'nin tarım, sanayi ve turizm kenti olduğunu belirten Kaymakam Mehmet Kamil Sağlam da yaptığı açıklamada şunları söyledi.
Salihli bilindiği üzere tarım, sanayi ve turizm kenti. Tarım anlamında e, ürün çeşitliliğini artır, artırma babından tıbbi aromatik bitkilerin de büyük önemi olduğunu düşünüyoruz. Bu anlamda lavanta e, yetiştiriciliğinin de Salihli'nin başat ürünlerinden olmasını arzu ediyoruz.